Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildi. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya?
Ataktım, kavgacıydım. Bir tokatta bir adamı yere vurmayı marifet sanırdım. Yedi mahalle ötede namım anıldı mı dünyalara sığmazdım. Osman abim gibi kenara çekildim, tövbe ettim sonra. Ekmek peşine düştüm, evlenmeye kalkıştım. Tarla parasıyla iş kuracaktım. Sonra hemen düğünümüz, evimiz, namuslu ekmeğimiz, sonra bebeklerimiz, çocuklarımız. Bu lekeyle nasıl yaşarım diye.
Estağfurullah çocuğum. O şeref bendenize ait.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halim duman. Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende. Naber?
Herkes bir kendine gelsin. Ya ben sizlerle bir odanın içinde ayrı ayrı konuştuğum zaman hoca doğru söylüyor. Elbette İslam biri. Bu Avrupalılar bizi zaten almazlar diyorsunuz bana tek başına oturduğum zaman. Buraya geldiğiniz zaman ne oluyorsunuz ya?
Estağfurullah çocuğum. O şeref bendenize ait.
Arkadaşlar, şu anda hedefimize çok yaklaşmış bulunuyoruz. Arkadaşlık paradan daha kıymetlidir. Biraz sonra milyoner olacağız. Şimdi birbirimize karşı dürüst davranmayı öneriyorum.
Allah'ım bir kış günüydün. Seni gördüğümde okulun badallarının başında kaşını yıkıp geçtiydin yamacımdan. Görmediydin sana yanan bu kalbi. Ve sonra duydum ki başka bir gobele meylin varmış. Onun içinmiş kaş yıkıp yerden süzmelerin. Zoruma gittiydin. Çömüp kaldıydım avlunun orta yerinde. Duvanlardan adını bir bir mıh gibi vurup badallara çıktıydım sınıfa ve kıyıladıydım topluyu ve bağırdıydım avazla.
Seni seviyorum Tahtiyal Esice'nin kızı değil.
Amanın yavru, geçenlerde senin hıkkıdık ülfete piyangodan para çıkmış. Dıbır dıbır Mehmet'e söz vermiş imiş, şehre gideceğiz, Irak'ı içeceğiz demiş imiş. Köyün altından bir tane kamyonun ardını binmişler. Irlanı ırlanı şehri gelmişler. İyicem löküs bir restoran lokantası mı varmış neyse oraya girmişler. Ortaya kocaman bir rakıyı koymuşlar. Pahalı aşlardan da ısmarlamışlar. Eee ne derler? İmam ölüyü deli deli sever misali. Açık para görünce cebul domuzun cebi. Donadıvermişler gari tüm masayı.
Değerli dinleyenlerimiz, bir zamanlar köyümden, kentimden ayrılırken bire yıkılası gurbet elleri, tatlımdan, acımdan eyledin beni. Mızrapım inletir dertli telleri, anamdan, bacımdan eyledin beni diyerek gurbete çıkmıştım. Cenab-ı Allah nasip etti, yirmi iki ülkeyi gördük, türküler söyledik, vatana hasret giderdik, oradaki kardeşlerimizin dertlerini paylaştık. Ve gurbetçilerin diliyle diyelim ki, önce vatanımı, sonra köyümü. Ben bunların ikisini özledim. Gurbet eller değiştirdi huyumu, Cengiz'ini, Zekisini özledim. Naylon çakar idik oda camına, kekikler atardık çayın demine. Tarhana sererdik ayaz damına, kapımızın sekisini özledim.